Bir mağazaya gitseniz, bir buzdolabı almak isteseniz, üzerinde bir çizik görseniz almazsınız. Madem para vereceğim, çizik olmasın, tertemiz olsun dersiniz. Bir çizik olsa onu almıyoruz. Allah Azze ve Celle bizim namazlarımızı, oruçlarımızı nasıl kabul edecek? Her tarafı çizik, her tarafı kırık dökük. Ama Allah Azze ve Celle merhamet sahibi, cömert. Diyor ki kulum sen elinden geleni yap. Biliyorum şeytanın var. Biliyorum nefsin var. Biliyorum çevrende şeytan gibi insanlar var. Biliyorum amellerin eksik olacak, kırık dökük olacak. Biliyorum melek olarak yaratmadım ben seni. Biliyorum sen bir şeyler yapmaya çalış. Ben sana yine de vereceğim. Sanki kırık dökük değilmiş gibi vereceğim. Biz olsak vermeyiz. Senin amelin şu değil mi? Her tarafı kırık dökük değil mi? Deriz, vermeyiz. Allah Azze ve Celle cömerttir, cömertliğiyle vermektedir.